Arkamdan şöyle buraya drop atsam. Hazır mısın evlat? Ah lan! Allah bir mermi olsa anasını sikmiştim ha. Boom! Boom! Boom!
Seni kolunu sikim abi.
<laughs> Ya yanıma geçsene. Amına kodum yamuk ağzı. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Oğlum bana silah versene lan, hiç şeyim yok. Mermim yok, hiçbir şeyim yok. Bana acil lootlarını ver. Çabuk. Oğlum sen nasıl ölmüyorsun yavrum? Aferin lan. Sen olmasan beni adeta sikerlerdi burada. Ama sen yine de kurtardın beni. Oğlum nasıl sokayım?
We are clean.
We are clean ya. Ha bunu at, ha bunu at. Ha bu kalsın, ha bunu at. Çok güzel. İyi loot ha. Oğlum ne ara bu kadar loot yaptım ben yemin ederim anlama. Oğlum bu ne? Ya Ali senin ben anneni götten sikeyim oğlum ya. Bana bu sarmaz. Nice. Güzel.
Alo.
Efendim canım.
Sik Osman. Sik. Osman.
Oğlum beni bir sal be.
Osman. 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 Sik.
Bu yarram nereye girdi? Lan yeni almadı mı be? Bastım normalde şuna. Tamam. O adam sende. Adamın bacısını sik. Hadi aslanım. Ha buradan deparı koydum mu 5 dakikaya merkezdeyim. Hadi oğlum. Pitbull alırsın onu. Acaba ölecek mi lan? Allah'ım bıraktım onu orada da. Ama adam var orada. Vallahi adam var. Ananı sikeyim.
İslam abi dur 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 dur.
Bekle sen kimsin?
Dur.
Lan gene bu çocuk lan oğlum ya.
Allah Allah abi yeter daha yeter daha.
Oğlum. Gerçekten anla. Oğlum sana benzeyen bir tane ghost'u var orospu çocuğun teki. O sen şu sikine de değiştir.
Ya onu ben anasını.
Ben ne sikeyim? Oğlum da burada Zezok. Orada sen mi vardın ben mi <laughs> amına? Menda. Es bomba. Seni varmışım mamı. Seni. Lan bunlar bizim bebeler. Lan yarın lan buraya toplantı. Oğlum böyle gelinir mi?
Köpeğini
Sadece buraya. Gel buraya şöyle ağacı toplantı.
yakaladım. Köpeğini yakaladım.
Ağacı toplantı gelin. Masayı toplan.
Acil toplantı.
Hadi her şeyde masaya gelin.
Yemek masasına gel. Önüme düzün. Tamam dinle. Bak tamam, bir sakin ol. Sakin ol.
Tamam.
X1.
Çaldı bak, çalmışlar abi.
Tamam kızmışsın onu.
Vurma. Isırıyor, ısırıyor abi.
Oğlum beni
Isırıyor abi.
bana lazerini versene be. Ha bu çocuk bizden mi? Lan bizden seni aşağı vurmayacağım seni gel.
Berat, Berat galiba, Berat galiba, Berat, Berat.
Berat gel gel. Herkes birbirini gel lan buraya. Lan gel oğlum gel, görev vereceğim. Gel lan gel.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Bu kim lan?
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur
Ne diyor bu sözü, ben anlamadım bunu. On bombanın film fena çıkıyor.
Gel buraya gel, gel bakayım, gel küçük küçük. Gel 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 gel.
Siz takılın ben görüyorum.
Gel ses yapalım.
Geri zekalı çocuk amına. Ben jürüyorum anlamadım. Kendinize oğlum çatıdakini siksenize. Orospunun çocuğu. Nereden o anasını siktimin evladı? Senin var ya ananı siktim oğlum. Seni bu saatten sonra hain ilan ediyorum. Ben eşkefisi yapsam. He he real amına koyayım. Nereden anladın lan Pubg real olduğunu? <laughs> Eskiden de be. O adamın sikine sözü. Ya oğlum benim araba niye gitmiyor amına? Ya araba vurma annesini siktiğim. Araba durmuyor şu an amına koyayım ya. Ya bu çocuğu öldüreceğim amına koyayım. Komik olduğunu zannediyor. Anasını siktimin evladı.
Abi onu indirelim, indirelim onu.
Ya oğlum onu domatsanıza. Onun gününü domatın amına koyayım. Hani oğlum bana elektrik kim verdi? Ya kanka. <laughs> Siz şaka mısınız? Almış abi onda 37 kişi amına mı ona şimşenim? Gel. Bana bak bu konuyu tartışmamız lazım. Gel lan buraya. Yalanın yer annene 50 tane küfür yedin amına koyayım. Sakin. Sen değil oğlum da arkaya geçsin. Sen yaşlı tutmuyor. Hadi sözü koltuğuna otur. Gel buraya gel. Sen de gel. Gel gel.
İhsan Bey.
Gel kardeşim gel. Gel kardeşim gel. Sen de gel otur otur. Tamam. Şimdi beyler. Bu şekilde bu düzen yürümez. Anladın mı? Bu şekil olmaz. Birinizin mikrofonu var, biriniz komik değil. Bu ne be amına böyle ghost mu olur? Olmaz.
Geceler oğlum şu anama söyle bir yemek getirsin. Ananı sikeceğim şimdi.
Ama bir tık kendinizi geliştirmeniz lazım. Harcınızı ben inanıyorum daha büyük. Tamam mı?
Bu yarram ne yapıyor bak.
Ha öyle mi olmuş, öyle mi olmuş ha?
Eskiden mesela daha komikti, salaklaşıyız.
Maşallah maşallah.
Anladın mı? Kafasını duvara vurdu en son. Neyse bunları tartışacağız. Buna masaya yatırılması lazım. Bakacağız durumu. Buradan bir alana bir gidelim. Arabaya son vereceğim şey, tamam mı? Birbirimizin kalbini kırma. Kardeş olun. Bekle. Katka tarafına doğru süreceğim araba. Mazotumuz var mı varmış? Yarradık galiba. İyisin.
Evet.
Bekle, dayanın. Tamam. Galiba öldük.
İhsan Bey, yedek arabanız mevcuttur. Lütfen aşağı inin.
Tamam, yedek arabaya binin böyle.
Lütfen aşağı inin. Yedek arabayı lütfen böyle buyurun. Böyle buyurun İhsan Bey. İhsan Bey buyurun.
Bırak oğlum, adamın anasını sikerim ha, bas.
Ama buyurun İhsan Bey.
Sen Allah'a emanet kardeş. Kendine iyi bak. Satanı satarlar. Bize giremez. <laughs> Ben şu an bir uyuşmamazlık söz konusu var, anladın mı?
İhsan Bey sizi burada bırakıyorum.
Biriniz atsın, diğeriniz atsın oğlum ya.
İhsan Bey sizi burada bırakıyorum.
Çalar şarkı fonda poçi poçi.
Osman'ı vurmuş tam da. Değil mi? Şimdi bak, ananı sikeyim. Lan oğlum 100 metre dedim.
Vurma vurma vurma.
100 metre dedim. Dağıt falan çıksanıza.
Ha tamam abi, bir tane elektroşok vereyim gideyim ya. Çok içimde kaldı.
Lan oğlum git ya. Tamam ver.
Tamam gidiyorum ha.
Oğlum çocuk musun amına koyayım ya?
Adamsın ya. Ananı satayım. Üf.
Tamam şimdi siktir git.
Bir info sorabilir miyim? Bir info sorabilir miyim? Ya tamam gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Amına koyacağım, öldüreceğim şimdi, kaybol. Git lan sık tepesine. Verdim ağzına. Araba sağlam. Yapma be. Benim elim bunu alır. Ha! Yes. Oğlum amınıza koyacağım, geliyorum. Adamı vuramadım şey. Vallahi vuramadım. Bekle. Ya bana kahverengi kutu mermi lazım. Bu nerede çıkıyor ki? Nereden bulacağım bunu? Yok morumsu kutular lazım. <laughs> Morumsu kutu. Morumsu kutuyu ben nereden bulacağım ya? Keşke almayaydım bunu. Bir drop dışına çıkmıyor mu? Ben kötü oldum. Kralı yiyorsun beni alamaz. Ah lan ah lan ah lan ah lan İslam. <laughs> Ya neden kanka, niye sen salak mısın? Niye gittik oraya?
Oğlum ne oldu anlamadım. Adam biri benim önümde. Alazına. Amına koyayım şeyde çalışmıyor ki. Olsun botu vurduk amına koyayım. <laughs> Bu bizim mental olarak yaradı, anladın mı? Şu an mental volüm. Dur lan bunu kullanacağım amına. Ya gene bir X aldım. Aptallık mı desen, salaklık mı desem. Aa bunu kullanacağım. Mal mısın oğlum? Bu saatte ne botu amına? Ah, bismillah. Fulle. Çok iyi. Şimdi bu elektrik direğine çarpmadan sağ taraftan ince bir manevra. Sonra C, G, B, F. Ya oğlum şaka mı bunlar ya? Ya bunlar şaka mı ya? Buna kodumu sözü ya. Ama olsun enti. Oğlum hala mermi denemesi atıyor buraya. Ya oğlum yemin ederim şaka ya. Baba baba daha tepesine canım orospu sözü bak bak. Bak bak. Babana bak.
Bak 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 bak.
Baban annenin yanına geliyor bak. Hello baby. Kanka eğer hiç ölmezsem ben bu oyunu aldım. Dur TPP. Ey. Adam yanlış oynadı vardı ha. Ya alandan gelecek şimdi buraya. Ver bak kafayı. Ya alandan geleceksin oğlum buraya. Siki siki. Aa dur. Adam bana göstermiyor, ben adamı. İşte bak kanka TPP'nin kötü yanı bu. Adam yerine pik atabilir buraya. Bomba var mı? Var. Bomba yetişir mi oraya? Bence yetişir ya. Ama bence direkt sanmaya gerek yok. Kanka burada ne var? Dur. Kanka galiba arkada ses geldi buraya. Ha buraya bir smoke atsak. Arkaya şuraya. Benzi dur. Ha buraya bir smoke, adam korksun. Orada çıkamaz ya. Biri de sağ taraftan görüyor buraya.
Ananı sik. Oğlum bu gelmiyor ki ya. Bu adam da darlayacak buraya şimdi. Aslında tabancam var. Öldü mü adam? Ananı sikeyim. Oğlum sana bir şey yemin ederim yeri fark ettim ha. Kanka birini burada ağır bir şekilde siktiler, dur. Ha buraya bir X oynayacağım. Adamı görmem yeterli. Bir yere yatsam ya. Ben niye yürüyorum ki gerizekalı gibi? Çok güzel. Onun kulaklığımın şarjı bitti. Ay geri gel. Oyuna kaldı iki kişi, dur. Ha buraya bir yatsam. Ya da sol oynayacağım, dur. Yo ben niye sol oynayacağım şey? Adam biri benim sağımda, biri de solumda. Gerizekalı olma amına koyayım, dur. Oğlum 10 numara yer aldım ha. Ama burası alan dışı. Ya bu korktuğum yer benim sağım bu arada. Ya burada yatılmaz, dur. Ha mermiyi değiştir. Bir enerji keyfisi. Adamla fight'a girdi, lak diye yürüyorum içeriye. Ya benzi adam burada bu arada. Ha buraya bir yalanla yere bir smoke atsam. Adama maksa aksiyon çıksın, anladın mı? Kendime de bir tane smoke atsam. Dudu bassam dur. Ha benzer ya bak ya adam benim ya solumda ya benim sağımda. Çok güzel.
Ahmet!
Adamla ikisi önümde.
Bak düşme ha! Sonuma bak benim.
Adam biri benim sağımda. Ya oğlum gene sattım. Ananı sikeyim. Ya oğlum böyle bir satış yok ya. Böyle bir satış yok ya.